Marmaray Sirkeci istasyonundan çıktık hocam. İstanbul etkinliğimize geldik, Yörük Toyumuza. Oradaki faaliyetleri takip ettik. Bugün de İstanbul gezisi yapalım dedik.
Değerli izleyiciler merhaba.
Evet.
Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'un güzel noktalarını gezmeye ve size sunmaya çalışacağız. Cevizli İstasyonu'ndan bindik, Sirkeci'de indik. Denizin altını Marmaray denilen o metro tren sistemiyle geçtik. Şu an Eminönü'ndeyiz. Gezdikçe size İstanbul'u anlatacağız. Hedefimiz Sultanahmet bölgesini gezmek. Bakalım nerelere gideceğiz.
Evet, gidelim hocam.
Hocam bir bir iki lira iade et.
Evet Devrim hocam. Neredeyiz şu an Devrim hocam?
İstanbul'u görünce büyülenmemek mümkün değil. Kendim de çekim yaptım biraz.
Evet.
Mısır Çarşısı'na doğru gidiyoruz. Gelin Mısır Çarşısı'nı şöyle bir gezelim. Mısır Çarşısı Osmanlı'dan kalma. Her türlü baharatın, lokumun, tatlının bulunduğu bir nokta. Gelin birlikte gezelim.
Evet Ramazan Başkanım. Hep birlikte geziyoruz.
Evet. Bir ber- Deniz'deki arkadaşlar beraber gezeceğiz. Bir balık ekmek yiyelim.
Siz bize artık bir e, şey yapın.
Ha, rehberlik yapalım.
Rehberlik yapın İzzet Hoca ile beraber.
Olur.
Evet.
Olur.
Evet arkadaşlar, gezimiz devam ediyor. Devrim Hoca ile Ramazan Başkanımız gittiler. Ben de şöyle etrafı çeke çeke gidiyorum.
Şu
Karşımızda Mısır Çarşısı var şu anda. Girişi ve cami var. Güvercinler yem atılan cami dedi Ramazan Başkanım. Bakalım gidiyoruz biz de. Evet Devrim Hocam.
Geliyor çeşme.
Evet Devrim Hocam.
Mısır Çarşısı yolunda Hatice Turhan Valide Sultan Sebili Çeşmesi'ni görüyoruz.
Evet.
Çatı kaplamasındaki nakış boyaları görelim. Çeşme antik dünyadan bugüne çok önemli bir yapı. Osmanlı'dan kalan nadide çeşmelerden bir tanesi. Mermer kaplamadaki, sütundaki yivleri, işçiliği görüyorsunuz.
Evet hocam. Teşekkür ederiz bilgiler için. Evet hocam.
Mısır Çarşısı yolunda ilerliyoruz. Hedefimiz Mısır Çarşısı. Ancak gezerken o kadar güzel ve ilginç noktalar var ki İstanbul'da Eminönü'nde. Karşımıza yeni cami geldi. Türk filmlerinden izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Çevresinde güvercinlerin, kuşların beslendiği cami. Tam yanımızda Garanti Bankası'nın kullandığı tarihi bir yapı var. İş Bankası Müzesi var. Sağ tarafımızda şöyle baktığınız zaman.
Evet. Müthiş yapılar tabii bunlar.
Şu an müze olarak kullanılıyor ve yapı, sütunlar, mermer kaplama, her şey birinci sınıf işçilik, muhteşem yapılar.
Evet, teşekkürler hocam. Evet.
Evet, Mısır Çarşısı'na doğru gezimiz devam ediyor. Bayağı bir kalabalık bir yer. Evet. Evet Harun Hocam.
Karşılıklı çekişin bakalım bir
Evet. Çok güzel bir yer.
Şu ana kapıdan girelim isterseniz. Kuşlara yem atalım.
Evet hocam.
Evet, yem alalım. Ne kadar yem? Ne kadar yem? Madem geldik. Bizim de kuşlarımıza size katkımız olsun. Buyurun. Bir tane alalım. İstanbul'un kuşlarını beslemiş olalım.
Evet. Filmlerde artistler atıyor ya böyle. Bazı yerlerde görüyoruz. Bak. Herkes burada kuşlara yem atıyor arkadaşlar. Burada abiler parayla yem satıyor. Yem alıp atıyorsun. Onlar durmadan yiyor. Çok güzel. Evet. İnsanlar içinde duruyor kuşlar. Hiç kaçmıyor. Herkes seviyor.
Mısır Çarşısı'na geldik. Girişimiz buradan. Şimdi giriyoruz.
Girelim. Evet. Mısır Çarşısı'nın giriş yaparsa. Evet. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar çok güzel bir giriş var. Süper bir yer. İçerisi mimari yapısı çok güzel. Şöyle çekelim ya.
Tarihi Mısır Çarşısı.
Evet.
Yeni cami girişi. Lokum. Tatlıların çok olduğu yer. Bir tatlılarımızı tatalım.
Tadına bakacağız inşallah bakalım.
Şekerimizi yükseltelim.
Evet. Merhaba hocam, nereye gitti?
Arkada
Şu yapı çok hoşuma gitti.
gel.
Şöyle bir görüntü alabilir miyim?
Evet. Nereye gitti Harun Hocam? Baharat çeşitleri.
Bunlar aynı. Yani sonuçta iki yüz elli. Arkasında zırnaklar da var.
Çarşı hakikaten çok güzel arkadaşlar. Çarşı çok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çarşılar da şey var. Çiniler var. Burada bir kavşak şeklinde. Evet. Panda çok güzel.
Hello, yes, please. Spend money to be happy.
Ekip olarak geziyoruz.
Oğlum ben neden öğrendim onu ya?
بعد راضي.
Bunlar neymiş başkanım? Bunlar ne? Evet arkadaşlar, çekimlerimiz devam ediyor. Bugün İstanbul'a ayırdık zamanımızı. Tarihi Mısır Çarşısı'na geldik. Devrim Hocam, Ramazan Başkanım sağ olsun burada bize rehberlik yapıyor. Zaman zaman onları anlatıyoruz. Şöyle bir de ben de kendimi de çekeyim değil mi başkanım?
Pek yakışır. Evet.
Şöyle be- beraber olsun yani. Devrim Hocam nereye gitti?
Arkada arkada.
Ha, geliyor. Devrim Hocam da çeke çeke geliyor. Baya kalabalık arkadaşlar çarşı. Ama ne insan ne alacağını bir çuval para getirmen lazım ki üç beş tane de şey beş on tane de tanıyan taşıyacak olan. Ancak öyle gözümüz gönlümüz doyabilir çünkü her çeşit var. Ne alsan al. Ama fiyatlar fiyatlar Denizli'den pahalı mı?
Oğlum sen geçen
Evet arkadaşlar, fiyatlar Denizli'ye göre çok yüksek. Biz burada ucuz olur diye hesap ediyorduk ama maalesef Denizli buraya göre ucuz. Uygun fiyatları.
Baklava beş yüz yirmi lira.
Baklava, abo beş yüz yirmi lira. Yiyelim mi, koklayalım mı, ne yapalım başkanım?
Yani çok.
Dışarı çık, buradan dışarı çık, yüz elli liraya yersin.
Denizli'de yüz elli lira.
Ama buradan dışarı çıkınca fiyat değişiyor.
yüz elli, yüz seksen. Burada beş yüz, beş yüz kırk mıydı?
beş yüz yirmi.
beş yüz yirmi lira bir kilo baklava. Ona göre. Denizliler kıymetimizi bilelim. Esnafımızı. Pahalı demeyelim orada Denizli'de. Hadi şimdilik ben kendi bölümümü kapatıyorum.
Devrim Hocam hazır ya.
Çekimlerimiz devam edecek arkadaşlar. Bugün İstanbul'a gezeceğiz bol bol. Evet.
Güzellerinden koydun değil mi?
Evet hocam, kestane nasıl? Şöyle bakalım.
Vallahi İstanbul kestanesi meşhurdur dediler, aldık. Buyurun usta. Teşekkür ederiz. Alın bakalım.
Evet, mısırlar da süper.
İki tanesi.
Osmanlı son döneminde kullanılan hükümet binaları.
Evet, İzzet hocamla da buluştuk. İzzet hocam bugün bize rehberlik yapacak. Hocam nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar efendim.
Merhaba.
İstanbul
İyisiniz inşallah.
Ee, iyi
kestanesinin tadına bakalım.
Bugün nerelere gezeceğiz?
hamdolsun abi. Hoş, hoş geldiniz. Ee, ben bir nevi ev sahibi sayılıyorum ya.
<laughs> Evet.
Bugün tarihi mekanları bir tur atacağız. Ee, en azından tamamını olmasa bile bir kısmını hatırlamış olacağız, gezebildiğimiz kadarını.
Gezebildiğimiz kadarını.
E, bundan sonraki durağımız Sultanahmet Meydanı. O bölgedeki e, vaktimiz olursa Topkapı Sarayı, Yerebatan Sarnıcı'nı gezeceğiz. Ayasofya Müzesi'ni, camisini diyeyim artık müze, e, camimiz olduğu için camimizi gezeceğiz.
Evet. İnşallah yetiştirebiliriz.
İnşallah diyelim.
Tamam hocam.
Gezebildiğimiz kadar.
Evet, tarihi yapılarımız devam ediyor arkadaşlar. Çok güzel bir mimari var. Bizim ekip sağ taraftan hızlı gittiler. Bunlar yetişiyor. Neymiş Devrim hocam burası?
İkisi daha
P T T diyor.
yine Osmanlı'dan kalma belli olan yapılardan birisi.
Eski ha.
Post, burası postaneydi bu.
Evet, P T T.
doksan, doksan yıllarında açıktı burası.
doksan yıllarda açık.
Açıktı. Hizmet veriyordu.
Şu karşıdaki bina neymiş oraya yalnız?
Bak İzzet Hoca. Böyle bir işe çubuk al, sen de anlat.
Biz o anahtarı aldık abi.
Bu Sultanahmet Camisi'nin anahtarı.
Söylemeyenler için güzel Evet.
Evet Devrim hocam.
Merhaba. İstanbul'un güzel bir noktasındayız. Sanatla iç içe. Ve burada ilginç bir satranç takımı var. Satranç öğrenmek isteyenleri kolay, öğretmenin kolay yolu, şahı, piyonu hepsini tek tek gösteriyor. O açıdan çok güzel bir dükkan.
Evet, çok farklı.
Bakır bir Mevlevimiz var.
Dönebiliyor da.
Öyle biliyorum Mevlana.
El, elden çıkma, dövülerek.
El işçiliği mi bunlar?
Tabii tabii.
Yören neresi?
Konya yöresinden ama Mevlana'nın
Bakır değil mi? Yanlış şey yapmadım. Muhtemelen Diyarbakır, Denizli falan bir yerlerden yapılıyordur bu.
Sedefler?
Yok, burada yapmıyoruz.
İstanbul'da mı yapıyoruz?
Bu sedef işçiliği de mi?
Alaaddin'in sihirli lambası. Başka.
Hangisi gerçekse almaya talibiz.
Bu Suriye modeli.
Çıkıyorsa ha.
Suriye modeli.
Hepsi gerçek bunların.
Bunlar
Efendim?
Ben gerçek.
Alaaddin çıkıyorsa diye.
Alaaddin'in sihirli lambasından hangisi gerçekse almaya talibiz.
Anahtarlar güzel ya.
Evet, süper. Eski kapı görek derilir.
Görek.
Görekler.
O ana, o nerenin görevi öyle ya?
Görek.
Bu çalışıyor mu?
Çalışır çalışır.
Valla benim bahçe kapısı güzel olur bu.
Süper olur senin bahçe kapısı. Ha, gör.
Ne bunun fiyatı nedir?
beş yüz lira.
Kapıdan biraz ucuz.
Kapıdan biraz.
Kapıdan biraz ucuz, evet. Kapıdan biraz. Yukarıda da halı ve kilimleriniz mi var?
Küçük bir odamız var.
Evet.
Halı kilim için.
Yukarıda şu burada ipek halı var.
Evet.
Ayasofya Camisi.
Satrançlar bir harika ya, değil mi? Çok değişik bir.
Kılıçlarınız nerenin malı?
Kılıçlar da burada.
Bunlar da onlar da yatağın malı gibi göründü gözümüze. Denizli yatağın usulü gibi ama sen her yer İstanbul diyorsun ama ben pek buna inanamadım nedense.
Biz buradan alıyoruz.
Yani o buradan alınsa da
Biz denizden geldik, bizim orada da yapıyorlar.
Yatağın kılıcı bunlar. O bölgenin.
Kasabamız var, sadece bıçakçılık yapıyor. Sadece bıçakçılık, böyle kılıç, dövme demir.
Denizli bakırcılık işleri, el işi de çok.
Yatağın değil kasabamız.
Ama bu bakırlar burada yapılıyor. Ustasının atölyesini biliyoruz. Çünkü bize özel yapıyor. Ürünler çıkarıyor.
Evet.
Küçük Mevlana'mız ne kadar mesela şu?
Şimdi en küçüğümüz dokuz yüz lira.
Bu dokuz yüz lira bakır.
En küçüğü.
Bu.
O iki numara büyüğü, o bin, bin iki yüz lira.
İstanbul tabi biraz şey yani Anadolu'ya değil de Arap turiste falan.
Biraz turizme
Evet. Yani Anadolu'da şimdi
Evet, kılıçlarımız.
Kendiniz Denizli'ye gelseniz bunu bin lira verip satın almazsınız. Bu dükkana sahip olsanız da almazsınız yani.
İşin lezzetini almak istiyorsan.
Evet arkadaşlar, şimdi masayı görüyoruz.
İşçiliğe bak.
Tavla oldu.
Satranç takımı oldu, dama oldu.
Sehpa oldu.
Süper. Elinize sağlık.
Bu dükkanın adı ne?
Rumi.
Rumi.
Rumi Handicrafts.
Handicrafts, tamam. Yani bu kanalda yayınlanırsa çıksın adı da.
Ha, gelmek- Ha. Çok güzel bir.
Tabelamızı çekerseniz çıkar.
Ka- kaç çeşit oyun olduğunda? Dama, satranç.
Sehpa. Bir de sehpada iki çeşit.
İki çeşit sehpa oldu. İki çeşit sehpa oldu.
Çocuklara bunu öğretmek biraz zor oluyor ya.
Biraz daha zorlarsak Wolfram'da olabilir.
Anında bak asker.
<laughs>
Bu şeyin belki adı ne mesela? Diyelim ki başka yerden birisi gelecek, buraya bulmak istiyor. Nasıl bulacak?
Burada Gülhane tramvay durağına yakınız.
Bereketli olsun, hayırlı olsun, hayırlı işler
Evet.
Aşağı yukarı yirmi beş metre.
dileyelim. Kolay gelsin.
Tramvay durağından yirmi beş metrelik bir mesafedeyiz.
Teşekkür ediyoruz.
Gülhane tramvay durağı.
Hayırlı işler. Sağ olun.
Ne taraftan geliyorsunuz?
Denizli.
Biz Denizli'den geliyoruz. Denizli'den geliyoruz.
Ben Acıpayamlıyım.
Acıpayam.
Acıpayamlıyım.
Evet. Evet hocam, şu anda neredeyiz?
Sultanahmet gezimiz devam ediyor. Şimdi tarihte Blue Mosque olarak bilinen, yabancıların Blue Mosque olarak adlandırdığı Sultanahmet Camii'ne gidiyoruz. Bu caminin çok ilginç bir hikayesi var. Ayasofya antik dünyanın en yüksek, e, kubbesi en geniş olan kilisesi. Osmanlı'da o dönemde Blue Mosque'yu yapıyor. Ayasofya'dan bir iki santim daha yüksek. <laughs> Yani şimdi o camiye gidiyoruz. Hadi buyurun.
Evet.
Cami burası.
Şimdi Sultanahmet Camii'nin az önce gördüğümüz türbeymiş arkadaşlar şurası.
Sultanahmet'te oturulup dinlenilen yer burası işte.
Evet.
Filmlerde falan gördüğüm.
Heh, filmlerde oturup dinlenilen yerler buralarmış. Öğreniyoruz biz de yavaş yavaş bakalım. Evet, şu anda camiye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle oturanlar, istirahat edenler, dinlenenler. Evet. Evet arkadaşlar, gezimiz devam ediyor. <laughs> Şimdi ben çektiğim için hiç görüntüde olmuyoruz. Bir de böyle kendimiz de çekelim. Şöyle Sultanahmet Camisi'ne doğru gidiyoruz. Benim şu anda arka tarafımda kalıyor. Ve şu anda arka tarafta olan, az önce gittik de belki bin kişi var sırada. Kıvrım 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 kuyruk var. O yüzden oraya gidemedik.
İbadete kapatalım. Dön doğru.
Dön dostum.
Evet hocam, ne olmuş?
iki Ocak tarihinde e, ibadete kapatılmış restorasyon var.
Namaz kıldırmayacaklarmış galiba.
O yüzden biraz bu hafta bu gezimizde burayı
Ha, restorasyon çalışmasından dolayı.
İçeri giren kim
gezemeden döneceğiz.
Geziye, gezi yapamayacağız.
olursa hemen bir dastarını alıyor burada. Şartını alıyor. Gidiyor.
Ee, restorasyondan dolayı kapalı. Geri dönüyoruz.
Şimdi biz şuraya dursak da senin güzel makineyle.
Evet hocam, şu anda neredeyiz?
Şu anda Sultanahmet'te Dikili Taş denilen bölgedeyiz. Burada aslında üç ayrı eser var. İlk esere şöyle baktığımız zaman Mısır hierog- Mısır hieroglifleriyle dolu dört bir tarafı.
Gelin, gelin gidelim hocam.
Alt tarafta da bir konsülü anlatan, bir yönetim şeklini anlatan kabartmalar var. Bu kabartmaları çok önemli bir Türk dizisi Kurtlar Vadisi'nde anlattılar.
Tapınağın önünde yapılıyor şeyde Mısır.
O bölümlerde de bunlar çekildi.
Buraya
Bu bölüm çok ilginçtir.
Evet.
Bizans
Bu bölümde e, bir şeyler oldu bu bölgede. Bir de tek parça bir taş bu. Hieroglifle şey yazı süslü. Roma İmparatoru, o dönemki Roma İmparatoru tahta çıkışının yirminci yılı anısına bu taşları Mısır'dan getirtmiş. Uzun yıllar bu taşların Mısır'dan Türkiye'ye ya da Anadolu topraklarına gelmesi sürmüş ve tek parça olarak obelisk denilen taş tipi bu.
Evet.
Şöyle dört bir tarafını gelin beraber dolaşalım.
taş Mısır'dan. Mısır'da yapılıyor.
Müthiş bir görüntü.
Evet, şöyle bir.
Özellikle taşların üzerindeki Mısır hieroglifi ilginç olduğu kadar altta muhtemelen bir oda da var burada. Bu odayı şu an biz görmüyoruz.
Evet.
Bir konsül var bakın. Bir yönetim konsülü. Ortada bir imparator. Sol tarafa doğru yürüyecek olursak orada
Şu kamera yakın olun hocam.
orada bakın bir şeyler sunuyorlar.
Evet.
Yöneticiye gördüğünüz gibi bir şeyler sunuluyor Tanrı'ya. Diğer alttaki yazılar o dönemki kullanılan yazı ve alfabesi. Diğer tarafa doğru gidelim. Oradaki
Tabii bu arada e, ziyaretçiler de kalabalık yani. Evet hocam.
şuradan baktığınız zaman ortada yöneticinin kabartması, etrafındaki diğer yöneticiler muhtemelen Roma İmparatorluğu'nun yönetim şeklini sembolize eden, o günkü yöneticileri anlatan bir kabartmayla karşı karşıyayız.
Evet. Şu boşluklar ne acaba hocam?
Alt, alt tarafları su akışı için bence ayrılmış.
Ha, su
Alt taraflarında da yine o dönemki savaş sahnelerini işlemişler ve o günkü imparatorların isimleri de yer alıyor.
Ama baktığınız zaman bir başka hikayede de bu taş aslında bunun üç kat daha büyüğüydü.
Şöyle yukarıya doğru bakalım bir de. Evet.
Ve üçte iki büyüklüğü, üçte ikisi burada deniyor. Bunu taşımak nasıl oldu? Hangi tır taşıdı o dönemde düşündüğünüz zaman?
Yani
üç yüz elli yıllarında bu taş gelmiş buraya. Akıl alır bir şey değil ve Mısır'la olan ilişkileri neydi o zamanki Roma İmparatorluğu'nun, onu da anlamak mümkün değil.
teknoloji acaba daha mı ileriydi diyoruz.
Burada çok büyük gizemler var. Bunu oturup araştırmak, bilenlerle konuşmak lazım. Şu diğer tarafa doğru gittiğimiz zaman da yine yönetim, Roma İmparatorluğu'nun o dönemki yöneticileri, konsülü, oradaki imparatoru hepsini tek tek görebiliyoruz.
Evet hocam, yaklaşalım.
Yani taşın altında da bir yazıt var yine.
Evet. Evet hocam.
Gördüğünüz gibi. Bunu Yunanca okuyabilen herkes okuyabilir aslında. Yazılar bizim kullandığımız alfabeyle aynı.
Evet,
Diğer taraftaki e, Yunan alfabesiydi. Buradaki zannediyorum bizimkiyle aynı aşağı yukarı. Şuradaki hieroglif kuş, bizim baykuşumuz görüyor musunuz?
evet, bahşiş motifleri var.
Baykuştan, yengeçten, arıdan hepsinin bir anlamı var.
Güvercin var, şahin var.
Güvercin, şahin. Tek tek hepsi oldukça ilginç bir nokta. Devam edelim, gelin.
Evet hocam, devam edelim. Evet hocam, gezimiz devam ediyor. Şu anda nereye geldik? Şöyle,
Bizim aslında ne kadar yükseldiğimizi gösteriyor gördüğünüz gibi bir çukur. Burada da bir yılan kıvrımı gibi bir e, metalden bir heykelimiz var gibi görünüyor.
şöyle gösterelim. Evet.
Bu da aslında üç başlı bir ejderhadır. Şu an başlıkları yok.
Evet.
Bir üç başlı yılan gibi düşünebilirsiniz. O belki de o şahmaran kültürüyle de alakalı olabilir. Üç baş vardır burada. Başlar şu an muhtemelen bir yerlerde, müzelerde olmalı. Kırılmış.
Evet. Evet. Üst tarafı kırılmış. Bu da maket ve yazıları, değişik dillerde yazıları.
Bak ilk resmi yok, görüyor musunuz? Burada tanıtım yerinde bile yok. Ben bunun ilk resmini gördüm.
Evet.
Üç başlıklı bir yılanlı sütun diye geçiyor ama ejderha başı gibi başları var. Bu yılanlı sütun denilen yeri.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz hocam?
Şimdi diğer dikili taşımıza gidiyoruz. Bu ise diğeri gibi süslenmiş değil ama diğerinden daha yüksek.
Bir dikili taş. Bu bir de bu parça parça yapılmış.
Üç parça.
Öbürkü bütün galiba.
Bu Her dönem imparatorlar birisi onu yaptırmış, ben daha güzelini ve daha yükseğini yapmalıyım düşüncesiyle o onu geçmiş, bir tane daha yapılmış.
O onu geçmiş.
Ama diğerindeki e, oyma, asalet bunda o kadar yok fark ettiğiniz gibi.
Evet, şöyle bakalım. O daha süslü, o daha anlamlı olmuş.
O daha süslü ve muhteşem ve bu daha uzun ama yani onu bu geçmiş.
O daha.
Ondan daha yüksek yapılmış.
Belki uzun olmak acaba süslü olmaktan daha mı iyiydi?
E, yani e, iki cami arasında Ayasofya ile Blue Mosque denilen Sultanahmet Camii arasında bile birkaç santim yükseklik farkı vardır.
Bilemiyorsun o zaman da.
Her zaman bir ileriye ilerleme huyu hep var.
Evet. Bizim köprülerde falan olduğu gibi, barajlarda falan.
Evet. Evet. Bir büyüğünü yapacağız, bir büyüğünü yapacağız.
Dünyanın en büyük diyoruz, yapıyoruz yani biz.
Evet.
Örme dikili taşında maket halindeki anlatımı ve fotoğrafları. Evet. Burası maket, burası da gerçeği.